Hatay, Antakya, Türkiye Odalar Borsalar Birliği İmam Hatip Lisesi Proje Okulu Yaz Kampı devam ediyor. Sporcularımız şu an öğrencilerimiz, yaz kampında olan öğrencilerimiz serinliyorlar. Özellikle yaz kampını planlamasını yapan okul müdürümüze, okul müdür yardımcılarımıza, emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Katılımcı öğrencilerimize de bu etkinlikten dolayı, katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Hatay, Antakya, Türkiye Odalar Borsalar Birliği, İmam Hatip Lisesi, Proje Okulu etkinliklere durmadan devam ediyor. Burada bir kardeşimiz var. Bu kardeşimize bu etkinlik için kısa görüşlerini alacağız. Ne söylemek istersiniz havuz etkinliği için?
Teşekkür ediyoruz hocam öncelikle. Güzel bir etkinlik. Derslerde, aralarda dinlenmemiz için güzel oluyor yani. Tekrardan teşekkürler.
Evet. Emeği geçen tüm idarecilerimize teşekkür ediyoruz. Hatay, Antakya, Türkiye Odalar Borsalar Birliği İmam Hatip Lisesi Proje Okulu.